Evet, şimdi artık yavaş yavaş profil güncelleme alanına geçiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Burada profil diye bir alanımız var. İşte zaten bunu aktif edeceğiz. Girince profil bilgilerimiz vesaire olacak. Bunun güncellemesini yapacağız. Hatta şimdi getirelim zaten. Breeze'in hazır sistemi var. Neydi web PHP'de alanın adı? Burada profil edit arkadaşlar. Şunu bir kopyalayalım böyle. Header alanına gelelim. Header'dan aşağı doğru iniyorum. Neresi bizim profil alanımız? Kontrol alanı. Neresi? İniyorum aşağı. Geldim. Şurası. Şuraya arkadaşlar taglarımı açıyorum. Route dedim. Parantezimi açtım. Yapıştırdım bunu profil edit diye. Şimdi bir bakalım. Kontrol sağlayalım. Geldim buraya, profile tıkladım. Beni o sayfaya attı. Hemen bu sayfayı bir önce şey yapalım. Biz hani main master vesaire yapmıştık. Master yapmıştık. Yield alanı, değişken alan diye vermiştik. Bunları bir gösterelim orada tekrardan. Resource altından Views Profile, onun altından Edit Blade. Buraya girelim. Yani şöyle yapacağız. Extends'de hatırlarsanız main master'ı admin master'ı dahil ediyorduk. Admin alt master ama admin içerisinden yani Views'e girdik. Admin klasörü içerisinden admin master blade'i dahil ettik. Bir de hatırlarsanız şurada şey yapmıştık. Söylemiştim size. Değişken alanlar için yield'ı kullanmıştık. Bu admin'i biz sürekli değiştireceğimiz alanlarda kullanacağız ve şimdi de kullanıyoruz. Yine section açtık. Parantezimizi açtık. Tırnağı koyduk. Admin dedik. Section'ı kapatmamız gerekiyor bir de. En aşağıda kapatıyoruz. End section dedik. Şimdi geldik, refresh yapıyoruz burasını. Bakın, fark ederseniz arkadaşlar, hiçbir şey yapmadan sadece birkaç parça satırla hepsini getirdik. Şuralarda ufak bir bozulma vesaire var. Bunları yapacağız. Bunlar kolay. Şimdi resim tarafına gelelim. Profile altından Partials dedim. Partials'a new file dedim. Burayı kaydete basıyorum. Resim.blade.php olarak kaydete bastım. Şöyle set password'u kapattım. Edit Blade açık kalsın. Header açık kalsın. Şimdi bizim bir de bir alana ihtiyacımız var. Geldim. Backend içerisine girdim. İndeksi bir açayım. Index nerede? İndeksi şöyle bir açtım.
Geldim buradan form dedim. Form element dedim. Şurasını alalım arkadaşlar. Burayı kullanacağız şimdi. Sağ tıkladım, incele dedim. Geldim, geldim, yukarı geldim. Row, şu row'un olduğu alan. Yakınlaştırayım, siz de bakın isterseniz. Şöyle şurasını alacağım. Şuraya şimdi diyorum ki HTML ile göster. Burayı aldım, komple kopyaladım. Şimdi bunu resim blade'e yapıştırdım. Resim blade'e yapıştırınca şimdi tekrar en aşağı geliyorum. Şuradan başlıyorum. Şu end row'u siliyorum bir kere. Şurayı bir sildim. Sonra başlıyorum. Şu end row'dan yukarı doğru çıkıyorum. Yukarı doğru çıkıyorum, çıkıyorum, çıktım. E-mail'e kadar geldim. E-mail'e kadar geldim. Şu search'ü de siliyorum. Search'ü de sildim. Sonra bakalım başka, şunu da sileyim. Şurayı da sildim. Tamamdır. Otomatik düzenlememi yapayım. Burası tamam. Şuraya şimdi ben bir resim diyeyim. Resim dedim. Şunu kaldırıyorum. Şu resim kalsın. Type'ına file dedim. Type'ına file dedim. Burası böyle kalsın. Şunu text yapayım. Text yaptım burayı. Burayı da text yaptım. Şimdi bir bakalım alanımız nasıl görünüyor. Biz onu dahil etmedik. O görünemez şu an. Edit Blade'e bizim bunu dahil etmemiz lazım. Farkındaysanız buradaki her şey Edit Blade içerisinde buraya dahil edilmiş. Bir tane şundan bir kopya alalım. Aşağı yapıştırdım bunu. Profile, Partials, ondan sonra resim. Resim dedik. Bu dosyamızı artık oraya dahil ettik. Şimdi refresh yaptım. Refresh yaptım, geldi. Alanım geldi bana şimdi. Başka bir tane daha. Aşağı bir tane daha alan yapıyorum şimdi. Hemen şundan bir tane kopya alayım. Bir tane kopya aldım, aşağısına yapıştırdım. Bunu sildim bu sefer. Burası kalsın mı? Bir kalsın şimdi. Şu input'u siliyorum. Buraya image yapacağız. Dedim ki image önce class diyeyim. Rounded yanlış yazdık. Rounded yanlış mı yazdık yine? Rounded olması gerekiyor. Avatar LG dedim buraya. Ondan sonra search dedim. Sonra yanına da bir alt Alt dedim buraya. Bunu da yaptık şimdi arkadaşlar. Başka bakalım. Bir de bunun altına bir tane buton ekleyeceğiz. Buton ekleyeceğiz. Bakalım hemen. Input type dedim. Submit buton class buton buton info diyelim buna. Waves dedim. Effect dedim ve waves tekrardan waves light dedim buraya. Sonra value'suna ise ne diyelim? Güncelle diyelim. Güncelle dedim buraya. Formunu falan yapacağız. Bakalım şimdi burada neyimiz eksik veya değil. Bir bakalım nasıl görünüyor. Buton, buton, efekt. Tamam, bu şimdi böyle kalsın. Bu butonu tekrar güncelleriz. Güncelleriz butonumuzu. Bakalım başka yapmamız gereken neyimiz var burada. Başka şu an için bir şey görmüyorum. Ya, dersi uzatmak istemiyorum daha doğrusu. Burayı şey yapacağım. Yani buraya resim seçeceğiz. Resim sistemimiz şöyle olacak. Resmi buradan seçeceğiz. Altta seçtiğimiz resim görünecek. Daha başka bir zaman da güncellemek istersek resmi burada gösterecek. Resmi tekrar seçtiğimizde tekrar resmi gösterecek. Yaptığımızda daha anlaşılır bir biçimde göreceğiz arkadaşlar. Diğer derste görüşelim.